Herkese merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf matematik kitabımızın doksanıncı sayfasında analitik geometri ile ilgili sorularımız başlıyor. Birinci soruyla biz de başlayalım. İki nokta arasındaki uzaklığı veren formülü hatırlayacağız birlikte. Bu iki nokta arasındaki uzaklık beş birim olması için m kaç olmalıdır? Neydi arkadaşlar? Şöyle karekök içine alıyorsunuz. X'ler farkının karesi. M eksi eksi birin parantezi tekrar kapattım karesi. Artı eksi iki eksi üçün karesi. Y'ler farkının karesi. Sonra şöyle karekökünü aldıktan sonra beşe eşit diyorsunuz. Bu beşi yani sol taraftaki karekökü yok etmek için her iki tarafın karesini alıyorsunuz. Burası ne oluyor? M artı birin karesi artı eksi iki eksi üç eksi beşin karesi eşittir ne olacaktır? beşin karesi olacaktır. Daha sonra ne yapacaksınız? Sol tarafta da beşin karesi var. Sağ tarafta da beşin karesi var. E bunlar şu eksi çift kuvvet olduğu için artıya çevirecek ve şunlar aynı olacak. Yani ne olması lazım? M artı birin karesinin sıfır olması lazım. Bir şeyin karesi sıfır ise içeri sıfırdır. Dolayısıyla m artı bir sıfırdan m'nin de buradan eksi bir çıkacağını söyleyebiliriz. İkinci sorumuza devam edelim. Noktalar arasındaki uzaklık on birim olduğuna göre m sayısının alabileceği değerlerin toplamı nedir? Aynı formülü kullanacağız arkadaşlar. Yine karekökümüzü açıyoruz. X'ler farkının karesi yani eksi iki eksi dördün karesi artı beş eksi m'nin karesi olacak. Buradan karekökü kapattıktan sonra bu uzaklığı ona eşitledik. Karekökten kurtarmak için her ikisinin karesini alıyoruz. Kareyle bu kök gittiğinde eksi iki eksi dört eksi altı yapıyor arkadaşlar. Eksi altının karesi de eksi altı çarpı eksi altıdan otuz altı artı beş eksi m'nin karesi eşittir ne olacaktır? yüz. otuz altıyı karşı tarafa atıyorum. beş eksi m'nin karesi eşittir yüz eksi otuz altı. Buradan beş eksi m'nin karesi eşittir altmış dört çıkacaktır ki altmış dört de biliyorsunuz sekizin karesidir. Üssü denklemlerde şöyle bir şey var. Üst çiftse iki durumda düşünmek zorundasınız. bir. Ya beş eksi m eşittir sekiz ya da beş eksi m eşittir eksi sekiz demeniz gerekiyor. Eksi m'i karşıya alıp sekizi bu tarafa alırsanız beş eksi sekiz eşittir m olacaktır. M buradan eksi üç çıkabilecektir. Sol tarafta da eksi m'i sağa eksi sekizi sola atarsak beş artı sekiz buradan m çıkacaktır. beş artı sekiz de buradan on üç çıkacaktır. M sayısının alabileceği değerler toplamı sorulmuş arkadaşlar bizlere de. Ve on üç ile eksi üçü topladığımızda on üç artı eksi üçten cevabım on çıkacaktır diyebiliriz. İkinci sorumuzda on bulduk. Yine iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplamış olduk. Üçüncü sorumuzda devam edelim. A, M'ye dört noktası, B üçe iki ve C eksi bire üç noktalarına eşit uzaklıkta olduğuna göre M kaçtır demiş. Arkadaşlar yine iki nokta arasındaki uzaklığı düşüneceğiz. A'nın B'ye olan uzaklığını bulmaya çalışacağım. Ne yapıyorduk? Karekök içinde x'ler farkının karesi Bakın buradan da dört eksi y'ler farkının karesi dedik. Bu A ile B arasındaki uzaklıktır. Eşittir diyorsunuz. Karekökü çektikten sonra A ile C arasındaki uzaklığı hesaplamak için m eksi eksi birin parantez karesi artı y'lerin, y'ler farkının karesi dört eksi üçün karesi diyorsunuz. Her iki tarafı karekökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyorsunuz. Kareyle bu kök gitti, kareyle bu kök gitti. İlla ki bu m'yi açacağız. Dolayısıyla burada bir tam kare açılımına başlayalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. Artı dört eksi iki iki yapar, ikinin karesi de dört. Sol tarafta arkadaşlar m artı birin karesi oldu. Eksi ile eksi yan yana geldiği için. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi artı dört eksi üç bir. dört eksi üç birin karesi de ne olacaktır? bir. Denklemin her iki tarafında m kare olduğu için gitti. Eksi altı m'i sağ tarafa atalım. Buradaki sayıları sola atalım. dokuz, dört daha on üç. Sağ taraftan da fark ettiyseniz eksi iki geldi. Sağ tarafta iki m var. altı m de soldan geldi. on üçten iki çıkarırsak on bir eşittir sekiz m çıkacak. Her iki tarafı da sekize böldüğüm anda m'nin de buradan on bir bölü sekiz çıktığını bulabiliyoruz. Dördüncü sorumuza devam edelim. Herhalde bu pekiştirmeler komple iki nokta arasındaki uzaklıkla ilgili. Verilen iki yer arası mesafe kaç birimdir? Koordinatları verilmiş. Bu iki yer arasındaki mesafenin A B olduğunu düşünelim. Yani A ve B noktaları arasındaki uzaklık. X'ler farkının karesi yüz bir eksi doksanın karesi artı yüz sekiz eksi doksan ikinin karesi olacaktır. Buradan yüz birden doksan çıkarırsak yüz birden doksan çıktığında on bir olacak. on birin karesi. yüz sekizden doksan iki çıktığında bu da on altının karesi olacaktır arkadaşlar. Karekök içerisinde on birin karesi yüz yirmi bir, on altının karesinde biz iki yüz elli altı olduğunu biliyoruz. Ki bunları da topladığımızda arkadaşlar üç yüz yetmiş yedi çıkacaktır bu iki nokta arasındaki uzaklık. Bu kadar. Beşinci sorumuzda yine devam edelim. Y ekseni üzerinde bulunan bir noktanın noktalarına eşit uzaklıkta olan uzaklıkları eşit olduğuna göre bu noktanın ordinatı kaçtır? Arkadaşlar y ekseni üzerindeki bir noktanın, ki buna biz C noktası diyelim, apsisi kesinlikle sıfır, ordinatının ise y olduğunu düşünelim. Bu noktanın A ve B noktalarına uzaklığı eşitmiş arkadaşlar. Yani şu iki mesafe birbirine eşit olacaksa ben A ile C ve B ile C arasındaki mesafeleri hesaplayacağım ve birbirine eşitleyeceğim arkadaşlar. Bu da bire eksi beş noktası olsun.
Bir, birkaç soru önce de böyle bir soru çözmüştük. Bakın x'ler farkının karesi yani beş eksi sıfırın karesi artı üç eksi y'nin karesi. üç eksi y'nin karesi olmuş oldu. Eşittir. Karekök içerisinde yine B ile C arasındaki mesafeyi eşitleyelim. bir eksi sıfırın karesi yani x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi yani eksi beş eksi y'nin karesi demiş olduk. E, burada her iki taraf karesi alındığında karekökler gitti. Burada beş eksi sıfır beş, beşin karesinden yirmi beş çıktı. Burada bir tam kare açılımı var. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı altı y. İkincinin karesi de y kare. Sağ tarafta bir eksi sıfır, bir, birin karesi bir artı. Sanki burada arkadaşlar beş artı y'nin karesi varmış gibi açabilirsiniz ama isterseniz klasik tam kare açılımı da yapabiliriz. Birincinin karesi, eksi beşin karesi yirmi beş. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı on y, ikincinin karesi de y kare olacaktır. Her iki tarafta y kareleri olduğu için birbirini götürdü. Şurada eksi altı y var. Sayıları sol tarafta bakın her iki tarafta yirmi beş olduğu için bunlar da götürsün birbirini. Sol tarafta dokuz var. Sağ taraftan bir gelecek eksi bir. Sağ tarafta on y var. Eksi altı y karşıya altı y olarak geçecek. dokuzdan bir çıkarırsak sekiz eşittir ne oldu? on altı y. Her iki tarafı on altıya böldüğümüzde y'nin de buradan sekiz bölü on altı. Yani sadeleştirirsek bir bölü iki çıkacağını tespit edebiliriz. İlk alıştırmalarımız iki nokta arasındaki uzaklıkla ilgiliydi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu zamana kadar e, birçok arkadaşımız abone oldu. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun. Hepinize kolay gelsin. E, analitik geometri bu şekilde sorular gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.